Olacak bu.
Kimin olsun?
Benim olsun. İkimizin de olsun. <coughs> Evet arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz?
Size altın topu göstereceğiz.
Evet, duyduğunuz gibi altın topu göstereceğiz ve birçok gizemli şeyleri göstereceğiz bugün. Değil mi?
İşte arkadaşlar, burası altın top.
Evet arkadaşlar, bura altın <coughs> top.
Şimdi arkadaş
Ve arkadaşımızla maç yapacağız altın topla.
bakın arkadaşlar ve duvarın içinden geçti.
Evet arkadaşlar, böyle şeyler var. Adamlar bildiğiniz gibi bunları yapmışlar.
Şimdi koca topun olduğu yerde size bir gizli yer daha göstereceğiz.
Dur ben kocaman. Evet arkadaşlar, bu çok güzel bir video olacak işte.
Kanalıma abone olmayı, abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olun ve zil tuşunu açın.
Abimin kanalına da abone olun.
Ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Kanalım açıklamada olacak arkadaşlar. Oradan abone olabilirsiniz.
Ve burası bir gizli yer daha.
Ve ikinci gizli yerimiz. Diğer gizli yerimize gidelim, gidelim. Ve
Duvarın
diğer gizli yerimiz arkadaşlar. Bunları bulamıyor olabilirsiniz. Bize yazıp bulabilirsiniz onları.
Burası da üçüncü gizli yerimiz arkadaşlar.
Şirke, Şika'nın yerisi, yeri buzlanmış yeri arkadaşlar.
Aran şimdi nereye gideceğiz?
Şimdi diğer gizli yerimiz arkadaşlar. Bunları bulamıyor olabilirsiniz hatta. Ama biz size söyleye biz size söyleriz.
Dur aslında arkadaşlar yumurta gösterelim mi? Tamam.
Tamam.
Evet arkadaşlar, yumurta göstereceğim size. Bakın yumurta var burada. Gördüğünüz gibi. Bir tane daha yumurta gösterelim size hatta. <clears throat> Çok çok büyük bir yumurta aslında. Ya Kerem.
Aran yapsın. Şimdi öbür yumurtamıza gidelim.
Evet arkadaşlar.
<clears throat>
Diğer yumurtamıza gidiyoruz. Kameramı. Evet arkadaşlar, burada üç tane yumurta var. Gördüğünüz gibi.
Şimdi size başka bir gizli yer gösterelim.
Daha gizli bir yer.
Arkadaşlar bir de oyun alanına gidebilirsiniz. Şöyle.
Ve like tuşuna basıp bizimle oynayabilirsiniz.
Abone olmayı unutmayın.
Zil tuşunu açmayı da unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Kerem'in kanalında olun.
Abone olursanız sevinirim.
Seviniriz.
Şimdi size bir sandık göstereceğiz.
Aa arkadaşlar ben burada böleceğim bu arada. Şey, YouTube'a hype diye bir özellik geldi.
Ve arkadaşlar yeni sandığımız ve bu çıkıyor.
Like atıp yorumları kaydırınca öyle hype atabiliyorsunuz. İşte hype çok destek veriyor, böyle trendleri falan çıkıyor video. Hadi siz devam edin.
Ve arkadaşlar bu çıkıyor. Diğer gizli yerimize geçelim.
Burası nere ben bilmiyorum. Hmm. Aga be kurumuza gidelim.
Arkadaşlar size Backrooms'taki sandık. Arkadaşlar size biz bir sandık gösterelim. Bence. Biz size bir sandık gösterelim.
Tuğrul ben arkadaşlara gösteriyorum.
Tamam.
Tuğrul ama benim şeyim de çeker. İşte ikinci sandığımız. Bu çıkıyor arkadaşlar. Bize sorup e, YouTube kanalını like tuşuna, zil tuşuna açarak
Abone olma. Bir de abone olmayı unutmayın.
ve
Arkadaşlar YouTube'a hype diye özellik geldi. Yorumları sola kaydırınca çıkıyor. Onunla basarsanız çok seviniriz.
evet arkadaşlar, bayağı seviniriz. Bunu yapın bizim için. Kalbimiz için. Ama benim benim şeyim de çekelim. Evet arkadaşlar, biraz bekleteceğiz.
Hemen geliyoruz artık. <clears throat>
Evet arkadaşlar, geldik şu an.
Şimdi size altın A T V'yi gösterelim.
Ve altın mod. Evet. Dur ben göstereyim mi bunu da?
Tamam.
Evet arkadaşlar.
Ben de gemiyi göstereceğim. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, geldik şuna.
Şu tuşlara şu tuşlara basarsanız kırmızı yolunuzu görürsünüz.
Evet. Onlar yavaş yavaş o yerler e, kayboluyor. Şunu bir yere park edelim, gösterelim olur mu?
Tamam.
Tuğrul sen geldin mi?
Geleceğim, çok az kaldı.
Tuğrul ben geldim mi?
Şuradan.
Tuğrul geminin içinden geçtim bak.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada bir ayımız var. Bunları öldürerek o ayının
Ya Tuğrul o kadar da biliyorlardı la.
Tuğrul ben artık şöyle saklambaç oynarken bunu yaparım. Tuğrul bir şey yaptım ben.
Kapıya kapıya.
Arkadaşlar.
Şimdi ayımızı kurtaralım.
Evet arkadaşlar, ayıları kurtarıp kurtarıp
Yeni yerler açabiliyorsunuz.
evet ve oyunu bitirebiliyorsunuz.
Evet.
Evet arkadaşlar ve ona basarak arkadaşlarınız daha kolay gelmek için yapabilirsiniz.
Arkadaşlar bir de aynı sunucuda oynayabiliyorsunuz.
Evet. Bir de arkadaşlar bize like tuşuna basarak
Abone olmayı unutmayın.
ve öyle saklambaç oynayabiliriz arkadaşlar.
Arkadaşlar bir de hype atmayı unutmayınız.
Kalpli olmasını istemiyoruz. Bak, bakın çok güzel bir hesap veririz. Tuğrul ben altını A T V'ye getiriyorum.
Arkadaşlar şey burada tapınağın içine gerek.
Tamam. Arkadaşlar siz bunları bilmiyorsunuzdur.
Umarım.
Belki. Tuğrul tamam. Tuğrul nerede gideceğine bana. Hayır ben çıktım. Arkadaşlar.
Şimdi böyle
Böyle gideceksiniz. Böyle şimdi. Şimdi böyle.
şarj şarj şarj
Tuğrul buradan gitmeyeceğiz. Buradan.
şarj bir dahaki sesi sessiz çekilen
Neden?
video.
Hadi. Video bitti. on üç dakika. Şimdi çıkışı arayacağız. Sen buldun mu?
Hı. Şöyle çölden gidelim ben.
Evet arkadaşlar, şimdi
Videoyu bitiriyoruz.
evet tekrar söylüyorum.
Like tuşuna, zil tuşuna
Abone olmayı, hype atmayı unutmayın.
ve zil tuşunu açmayı unutmayın.
Ve like atmayı unutmayınız.
Tuğrul şimdi benim kanalımı yapalım, olur mu?
Hadi bay bay.
Tuğrul.